Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Michael'ın karısını aldatan adam görevini yapacağız. Ama videoya geçmeden önce alttan kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben şimdi Michael'ın evine gidiyorum. Siz de o sırada bu dediklerimi yapın arkadaşlar. Arkadaşlar Michael'ın evine geldik. Ee, Michael burada çok sinirlenecek. Evet arkadaşlar, şu an pencereden adamın atlaması lazım. Evet, bu golfçü, golf hocası arkadaşlar. Şimdi ee, kaçıyor. Biz de eve gireceğiz. Hemen girelim arkadaşlar. Evet, girdik gördüğünüz gibi. Michael çok sinirli. Şimdi Franklin bana olayı açıklayabilir misin diyor. Ve hemen gidiyoruz diyor Michael. Ve Michael'la beraber şu an arabayla gideceğiz. Evet. Ve evet arkadaşlar, gidiyoruz. Buradan böyle kırmızı noktayı takip edeceğiz. Basıyoruz gaza. Virajı alamadım. Şimdi tekrardan döndüm. Evet.
Evet arkadaşlar, geldik ve Michael öfkeli bir şekilde arabadan iniyor. Golf hocasından intikamını almak istiyor arkadaşlar. Ve burada arabayla e, golf hocasının evini yıkacağız. Hemen gördüğünüz gibi ipi villaya e, bağlayacağız arkadaşlar ve arabayla son gaz gittik mi ev yıkılacak. Gördüğünüz gibi Michael'la golf hocası burada tartışıyor. Diyor ki sana hayırdır diyor Michael. Diyor ki golf hocası açıklayabilirim ama Michael diyor ki açıklayamazsın. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi evini yıkacağız golf hocasının. Evet, biraz daha tartışmadan sonra şimdi evini yıkacağız şeyin, golf hocasının. Hadi artık Michael. Evet arkadaşlar, arabaya biniyoruz ve gördüğünüz gibi çekiyoruz arkadaşlar. Ve yıkılıyor. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yıkılıyor. Tamam arkadaşlar. Artık işi bitti neredeyse. Biraz daha biraz daha basa, basacağız. Ve son işi kalmadı neredeyse. Evet, yıkıldı arkadaşlar. Görüyorsunuz golf hocasının evi yıkılıyor. Evet, darma duman oldu arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, şimdi e, Michael'ın evine doğru gideceğiz. Haritadan bir işaretlesem mi? Yok, haritadan gözükmüyor. O zaman birazcık ileri gidersem. Evet evet birazcık ileri gidersem gözükecek arkadaşlar. Şimdi haritayı verecek bize. Evet. Haritayı verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan gidiyorum arkadaşlar. Evet, sarı noktaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, silahlı çatışma bitti. Şimdi arkadaşlar ee, evimize doğru gideceğiz. Yani Michael'ın evine doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, Michael'ın evine doğru gidiyoruz. Ve arkadaşlar aynı zamanda e, bizim yıktığımız ev e, aslında golf hocasının evi değilmiş. Aslında e, başka birinin eviymiş. O yüzden Michael'dan hesap soracaklar eve girdiğimizde. Bazı insanlar gelecek ve Michael'dan hesap soracaklar. Evet. Arabayı buraya bıraktık ve eve doğru birazcık ilerleyeceğiz. Evet. Burada gördüğünüz gibi animasyon giriyor. Michael'la Franklin konuşuyor. Michael teşekkür ediyor Franklin'e. Tam evine geçecekken arkadaşlar. Evet, geliyorlar. Yani yanlış kişinin evini yıktığımız için bu birazcık pahalıya mal olacak.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.